Tarihi süreçte tasavvuf ve tarikatlar. Hicri ikinci asırdan itibaren dini hayatta bir zayıflama gözükmeye başlandı. Yeni fetihler ve İslam'a yeni girenlerle İslamiyet geniş alanlara yayıldı. Bu durum çeşitli sıkıntıları da yanında getirdi. Dine yeni girenlere onu hakkıyla anlatmak ve yaşatmak için alimler ve salihler büyük çabalar harcadılar. Akaid alimleri itikat konularına, fakihler ibadet konularına, muhaddisler hadisleri tespite, müfessirler Kur'an'ın tefsirine, dil alimleri Arapça yönelip İslam'ın temel ilimlerini ihya etmeye ve insanlara ulaştırmaya çalıştılar ve Allah'ın izniyle bunda muvaffak da oldular. Bu arada Arif, Salih, Veli, Sufi ismiyle anılan Allah dostları da dinin edep, ahlak, kalp temizliği ve ilahi aşk yönüne yöneldiler. Himmet ve gayretlerini bu alanda sarf ettiler. Bu arada insanların fıtratlarına uygun terbiye metotları, ıslah usulleri geliştirdiler. Bu işte Kur'an ve sünnet esaslarına dayandılar. Sahabe-i kiramın uygulamalarını ve onları takip eden salihleri örnek aldılar. Dinin terbiyesini bizzat nefislerinde yaşayarak tattılar ve insanlara gösterdiler. İnsanların gönlüne hitap ettiler. Sohbet, muhabbet, vaaz, nasihat, tövbe, aşk, güzel ahlak, incelik, sadelik, cömertlik gibi güzelliklerle gönülleri fethettiler. İşte bu maneviyat önderleri Hicri beşinci asırdan itibaren İslam aleminde görülen terbiye ocaklarını ve tasavvuf okullarını kurdular. Bu terbiye ocakları dini ihya hizmetini yürütmüş ve halen yürütmektedir. Zahiri ilimler nasıl konuşma, duyma ve yazı yoluyla bir nesilden diğerine aktarılıyorsa, hal, maneviyat ve kalp ilmi denilen ihlas, feyiz, sevgi, ilahi aşk, gözyaşı, edep ve güzel ahlaklar da kalpten kalbe, gönülden gönüle aktarılarak ve bizzat yaşanarak günümüze kadar getirilmiştir. Kıyamete kadar da böyle gidecektir. Çünkü Kur'an, sünnet ve dinimize ait ilimler ilahi koruma altındadır. Allahu Teala rahmetiyle her devirde bu dinin hem zahiri ilimlerini hem de manevi ilimlerini öğrenecek, anlayacak ve başkalarına aktaracak kimseler yaratmıştır. Maneviyat ve ahlak ilmini kamil mürşitler taşımakta ve nasibi olanlara ulaştırmaktadır. Bu nimet Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin alemlere rahmet olma mucizesinin bir devamıdır. Üzerlerinde ilahi aşk ve güzel insanlık mucizesi gerçekleştirilen büyük zatlar, tarihin her devrinde insanlığın yüz akı olmuşlardır. Yönünü ve sevgiyi kaybeden kitleler onlarla yön bulmuş, huzuru yakalamış, kendini tanımış, gerçek insanlık ve edeple tanışmıştır. Seyyid Abdülkadir Geylani, Yunus Emre, Mevlana Celaleddin Rumi, Hacı Bektaş Veli, Şah-ı Nakşibend, İmam-ı Rabbani, Mevlana Halid, Ahmet Rufai ve diğer büyük zatlar, Allah hepsinin derecesini âli etsin ve kutsiyetini arttırsın. Bütün insanlığa ilahi aşkı yaşayarak göstermişler, nicelerini bu saadetle tanıştırmışlardır.
Bu büyük zatların başında bulunduğu terbiye ocakları padişahtan köydeki insana kadar cemiyetin her kesimine terbiye vermiş, halkın arasındaki fitneleri temizlemiş, aile içindeki sıkıntılara varana kadar her türlü problemi en kolay yoldan çözmüş, birlik ve dirliğin öncülüğünü yapmıştır. Hak yolunun rehberi olan Allah dostları bütün insanlığa rahmet olurken tasavvufu kötü emellerine kullanmak isteyen ehli, ehliyetsiz ve kötü, kötü niyetli insanlar da çıkmıştır. Bunlara dikkat etmelidir. Bu yol Yüce Allah'ın yoludur. Bu yolun ölçüsü, esası, usulü, edebi, ameli kıyamete kadar değişmez. Yol açıktır, usul bellidir, edep ve ahlak gizli değildir. Hal ve gidişatı Kur'an ve sünnete uymayan kimseyi terk etmelidir. Tehlikeden kurtulmanın en kolay yolu budur. Büyük saadatlar, ulu arifler edep ve takva yolunda nasıl rehberlik yapılacağını herkese göstermişlerdir. Onları takip etmeyen kimse yanılır, zarar eder, zarar verir. Manevi silsile bu yolun emniyetidir. Büyük zatlar bu silsileyle ilahi aşkı, feyzi, ilmi, edebi, ahlakı ve emaneti birbirlerinden alarak yaşamış ve kendilerinden sonrakilere aktarmışlardır. Onları takip edenler tehlikeden emin olur. Kendi başına kalan kimse tehlike ve bidattan kurtulamaz. Yüce Allah bu büyük emaneti bize kadar taşıyanlara rahmet eylesin. Bizim adımıza onlara bol mükafat versin. Onların derecelerini âli, makamlarını yüksek etsin. Bizleri onlardan ayırmasın. Amin. Sorularınızı yorum yazarak sorabilir, cevaplarınızı kanala abone olarak takip edebilirsiniz.